Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün size bir ilk izlenim videosu çekiyorum. Geçtiğimiz hafta, hafta Watsons tarafından gönderilen bu Max Factor'ın yeni çıkan Masterpiece Transform isimli e, maskarasını deneyeceğiz hep birlikte. Ben makyajımı tamamladım. E, son aşamasını bıraktım. Hep birlikte bu maskarayı deneyelim. Etkilerini birlikte anında görelim istedim. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen maskarayı denemeye başlayalım. Maskaranın ambalajı gördüğünüz gibi böyle siyah bir ambalaj. Pek bir şey yok. Ben de şu anda ilk kez deneyeceğim. Açıkçası fırçasını bile daha hiç bakmadım. Birlikte bakalım istedim. Şimdi açıyorum. Nasıl bir fırçayla karşılaşacağız acaba? Evet. Şöyle bir fırçayla karşılaştık. Plastik bir fırça. Ben e, öncelikle söylemem gerekir ki e, plastik fırçaları pek sevmiyorum. Kirpiklerimi e, taramakta oldukça güçlük çekiyorum. Bakalım e, bundaki hissim ne olacak? Şimdi birazdan kameraya yaklaştıracağım ve e, hep birlikte etkilerini birlikte göreceğiz. Maskarayı denemeye başlıyorum. Yapı itibariyle biraz e, şey gibi geldi bana. E, sıvı. Oldukça güzel kavruyor kirpikleri. Ve rengi de simsiyah. Ama yine her zamanki gibi ben taramakta biraz güçlük çekiyorum. Fırçasından ötürü yani her zaman e, kıllı fırçalar tercihim olmuştur. Bakın gördüğünüz gibi kirpiklerimi taramakta oldukça güçlük çektim. Ama hacim vermesi gayet güzel. Oldukça başarılı aslına bakarsanız. Bir bu, <laughs> yani aradaki farka bir bakar mısınız? Oldukça iyi bana kalırsa. Şimdi alt kirpiklerimi de bir deneyelim.
Maskarayı kutusuna hiç daldırmadım. Tek bir şeyle, bir dalışla <laughs> öyle diyeyim artık. Bu etkiyi elde etmem gerçekten şaşırtıcı. Diğer kirpiğimize bakalım. Bu da bakalım. Bu arada buraya bulaştırmışım ama sonra silerim neyse. Oldukça başarılı buldum diyebilirim. Şimdi hemen diğer kirpiğimi de boyayayım. Şimdi diğer kirpiğimi deniyorum. Diğer kirpiğimi de boyadım. Açıkçası performansı oldukça iyi. Kirpiklerimden de anlaşılacağı gibi oldukça fazla yoğunluk veriyor. Ve simsiyah bir rengi var. Sadece tek e, benim için dezavantajı sanırım fırçası. Onun dışında bir şeyi göremedim. Dezavantaj olarak söyleyebileceğim. Herkese tekrar merhaba. E, maskara ile ilgili olarak görüşlerime devam ediyorum şimdi. Yaklaşık üç saat geçti ve e, maskarada herhangi bir akma, dağılma yaşamadım. Ama gerçi çok e, uzun da bir süre geçmemiş olmasına rağmen yine de e, görüşüm bu yönde. Zaten bu bir ilk izlenim videosu olduğu için ilk izlenimlerim de bu şekilde. E, umarım e, birkaç gün kullandıktan sonra görüşlerim değişmez ama ben gerçekten e, verdiği e, efekti sevdim. E, kirpiklerimi oldukça e, gürleştirdi ve e, uzattı. E, gerçi hani çok e, uzunluk açısından benim bir hmm, beklentim yok ama birçoğunuzu memnun edebilecek bir e, maskara olduğunu düşünüyorum. Bence bir şans verebilirsiniz. Özellikle e, indirim dönemlerinde ilk alınacaklar listenize eklemenizi tavsiye ediyorum. Benim bu rimelle ilgili görüşlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalıma abone olun bir sonraki videoyu kaçırmamak için. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.